Çok yaşarım dünya hep kalır sanma, her gün namazı kıl sakın usanma. Çok yaşarım dünya hep kalır sanma, her gün namazı kıl sakın usanma. Hep iyi tohum ek gençlik çağında, ektiğin biçersin cennet bağında. Hep iyi tohum ek gençlik çağında, ektiğin biçersin cennet bağında. Ve şunlar ölümü hiç hatırlamaz, haram işler biri de namaz kılmaz. Ve şunlar ölümü hiç hatırlamaz, haram işler biri de namaz kılmaz. Bir gün gelir tutmaz olur bu eller, söyleyemez Allah demeyen diller. Bir gün gelir tutmaz olur bu eller, söyleyemez Allah demeyen diller. Sual melekleri kabre geleler, namazı doğru kıldın mı diyeler. Sual melekleri kabre geleler, namazı doğru kıldın mı diyeler. Hemen kurtulurum sanma ölünce, azap melekleri çıkıp gelince. Hemen kurtulurum sanma ölünce, azap melekleri çıkıp gelince. Senin için şunlar hazır diyeler, çeşitli azabı müjdeleyeler. Senin için şunlar hazır diyeler, çeşitli azabı müjdeleyeler. Öyle bağırırlar gök gürler gibi, görülür o zaman dünyanın dibi. Öyle bağırırlar gök gürler gibi, görülür o zaman dünyanın dibi. Gel şimdiden tevbe eyle Allah'a, işleme o günahları bir daha. Gel şimdiden tevbe eyle Allah'a, işleme o günahları bir daha. Kurtulur elbette tevbeyle ölen, müjdeye kavuşur günahsız gelen. Kurtulur elbette tevbeyle ölen, müjdeye kavuşur günahsız gelen.
Kurtulur elbette tevbeyle ölen, müjdeye kavuşur günahsız gelen. Kurtulur elbette tevbeyle ölen, müjdeye kavuşur günahsız gelen.